Sayın Barut.
Halkımız A K P'nin neden olduğu ekonomik yangının içinde can çekişiyor. Yoksulluk, açlık, sefalet diz boyu. Bu topraklarda yoksulun ekmeği bile beş lira. Bir simit, bir peynir alamaz hale getirdiler insanlarımızı. İktidarın pembe boyacısı işsiz sayısını üç milyon beş yüz yetmiş altı bin kişi olarak açıkladı. İşsizlik oranı yüzde on nokta iki seviyesinde. Biliyoruz ki bu aldatmacalı rakamlar gerçeği gizleyemez. Emeklimiz en düşük maaşı asgari ücretle aynı sekiz bin beş yüz lira olmalıyken sadece beş bin beş yüz lira lütuf olarak gösterenler, sunanlar yaşanan kara tablonun sorumlusudur. Bu kara düzen bitsin artık. Bütün ücretler en az asgari ücret oranında artırılmalıdır. En düşük emekli aylığı asgari ücret düzeyine getirilmelidir. Halkın alım gücü sürekli düşerken işsizlik rekorlarını seyretmeyin. Teşekkür ederim.